Ve arkadaşlar kamp yerinden çıkıyoruz. Yani burada kalıyoruz da e, sahile gidiyoruz. Bilerek bu saati bekledim. Hem gün batımını yakalayayım ama gün batımı bilmiyorum yetişir miyim? üç yüz metreymiş. Ee, arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim. Ee, burası sahile daha yakın. Fakat kırk T L otopark ücreti var. Diğer tarafta arabanızı bırakıp e, minibüsle gidiyorsunuz. Aslında aynı hesaba geliyor. Ama yürümek isteyenler için sanırım burası daha yakın, üç yüz metre. Çünkü eskiden ben o yolda inmiştim. Bayağı e, sıkıntılı bir yol, uzun bir yol. Nereden? Buradan mı aşağı iniyoruz ya? Dere yatağı gibi bir şey. Bakın burayı da göstereyim. Birbirinden güzel yerler. Bütün gün oturdum. Daha doğrusu gösterdiğim yerde yattım. Video hazırladım arkadaşlar bol bol. Özene bezene. Oo, konak var burada. Konağın da beyaz bir kedisi var. Birden görünce şok oldum ya. Hiç beklemiyordum. Böyle bir konak. Burası dere yatağı mı? Doğru mu gidiyorum? Evet. Doğru yoldayım. Bu araba nasıl gelmiş buraya?
İşte şunlardan hep Marmaris'te bunlar şey değil mi? Ağustos.
Ama güzel bir yol. Çok çadır yeri var ya. Seçenekleri değerlendirebilirsiniz. Yaklaştıkça daha çok ama hani arabanız oradaysa ve eşyanızı taşıyacaksanız burası daha uygun. Ay be, ben burayı bilmiyordum. Oho. Daha iyi mekanlar da açıkçası var. Eskiden buralar hep bohem dediğimiz kişiler, yani daha böyle özgür, okumuş kesim. Yani buranın eğitim seviyesi çok yüksek arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, buraya ziyaret edenleri ayırın, atomu parçalarsınız, öyle diyeyim. OTÜ, İTTÜ ve yüksek mevkilerdeki insanlar daha çok burayı ziyaret ediyor. Yani şöyle de olabilir. Oraya araba aracınızı park edip kırk T L buraya inebilirsiniz. Öyle bir hazırlandım ki üç yüz metre diyorlar ama her üç yüz metre üç kilometre çıkıyor. Bu kadar yakın yer var mıydı ya?
Güzel şey var. Ama arkadaşlar burada tek şikayet ettiğim şey ne biliyor musunuz? Şu şeyleri görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel. Ama bunlarla ortam uyuşuyor ama işletmeler uyuşmuyor. Hani böyle şey bir işletmeler yok böyle şu tarz. Süper yazmışlar ama hepsi hikaye. Çıktık. Araba sanırım şuralardan geliyor. Hey, hey, burayı da. Ya burası çok bakir bir yerde arkadaşlar. Ne bunlar ya? Biç açılmış. Ne iş var bu biçim burada ya? Tüh, yazıklar olsun. Yani böyle bir şey mi var ya? Özel bir yerde arkadaşlar burası. Böyle beach miç bunlar hikayeydi ya. Doğru yere geldim değil mi? Arkadaşlar sıcakladık, suya gireceğim. Hani bir simgeleşmiş bir yer. Ama o kalmamış. Yani ben şu manzarayı gördükten sonra artık o özelliğini yitirmiş. Daha böyle entelektüel diyeyim. Entelektüel bir mekandı. Ee, ama şunu görünce, müzik sesini duyunca e, Allah sizi bildiği gibi yapsın diyorum. Şuraya da sanırım bir şey yapılıyor ya da yapılacak. Seneye geldiğinde de bunlara, şunlara da komşu yerler göreceğim herhalde büyük ihtimalle. Yani hiçbir özelliği kalmamış. Burada eskiden güzel çadırlar vardı. Adam üstüme üstüme geliyor. Tövbe tövbe, hasta mıdır nedir? Neyse. Arkadaşlar gün batımını yakaladık. Şöyle düşünebilirsiniz. Fazla öz eleştiriyle yaklaşıyorum diye düşünebilirsiniz ama arkadaşlar ben kırk beş yaşındayım ve yaklaşık yirmi beş yıldır buralara geliyorum. Ee, şimdi siz ilk defa gelen biri süper der de eski halini bilseydiniz şurada çadırlar vardı. Güzel bu şey tipler, punk ve bohem tipler incik boncuk satardı. Ee, çok güzel bir ortam vardı. Yani yanlış yerde miyim gerçekten şu an bilmiyorum. Ya gerçekten ben başka yerde miyim ya? Ve nasıl diyeyim, çok tatlı bir ortamı vardı. Hatta bir çıkardık öyle havuza girerdik. Şurada havuz vardı. Böyle çok tatlı, etrafta çadırlar, hep gençler. Free yani, çok iyiydi. Ne oldu şimdi anlamadım. Burada. Garip. Eski halini paylaşacağım sizlerle. Resimleri sanırım bende duruyordu. Yoksa da Google'dan eski resimde, yani bundan on yıl önceki resimlerine bakacağım. Ee, oradan da daha rahat kıyaslayabilirsiniz. Anlarsınız ne demek istediğimi.
Su soğuk. Yani o yat turuna gittiğimiz yerlerden daha soğuk diyebilirim size. Şu dalganın kesildiği yeri geçeceğim. Yavaş yavaş dalga kesildi. Kendimizi atalım. Ah, süper. İnanın buna ihtiyacım vardı bu suya. Bu saatlerde geldim çünkü dalga az. Arkadaşlar bakın dalacağım. Ee, dalgaların çakıllara, çakılları ilerletme sesine bakın. Bu sese bayılıyorum. Oh. Bakın oralara oteller yapılmaya başlanmış. Arkadaşlar ne olacak böyle ya? Gerçekten gidiş güzel değil. Ben sadece Bodrum'u kaybettik diye düşünürken her yere bu aç gözlük sıçrıyor. Ya beni gerçekten kınamayın. Çünkü eski hallerini biliyorum. Yok ya, bitmiş. O şeyi kalmamış ya. Anlatamam, çok güzeldi ya. Öyle farklı bir şeyde hissediyorsunuz kendinizi bir anda. Atmosferde bir Bali, Mali, e, Tibet, o tarz bir yerde hissediyorsunuz. Her yerde böyle Hint müzikleri çalıyor. Yani çok çok güzeldi, çok farklıydı. Şurada kayalar var ya. Gençler hep oraya çadır kurmuştu. Geliyorlardı burada incik boncuk satıyorlardı. Onlar da gariban çocuk değil yani. Hepsi zengin okumuş çocuklar. Bakmayın siz. Öyle şey takıldıklarına. Farklı bir hani felsefeleri var o arkadaşların. Ya buradaki erkeklerin de yüzde ellisinin saçı uzundur, küpelidir. Ben görüyorum şu anda. Kadınlar öyledir. Yani yine onlar da. Yani boş adam yeri değil burası. Çok özlüyorum ya. doksanları gerçekten çok çok özlüyorum. Farklıydı ya. Biz farklı bir nesildik. Tek bize kalan şu dağlar işte. İnanın ona da imkanları yetse şu zirveye bile yaparlar.
Şimdi ben şuraya gitsem utanırım biliyor musunuz? Oturmaya utanırım yani. Çünkü etrafım bana nasıl bakacağını bilirim. Yani turistler bilmeyebilir. Ama utanırım orada oturmaya çünkü farklı bir şey. Burada olmaz. Yani başka yerde tamam oturulur ama burada olmaz. Oh. Bakın dalgaya bakın arkadaşlar. Çok büyük. Harika. Ama Akdeniz'in her yerinde bakın dalga, hop. Bayılıyorum bunlara ya. Bu arada ben kendim sağlam aldım arkadaşlar. İpe tutundum. Siz görmüyor bilirsiniz ama <laughs> ipi kaptım. Yer olduğu gibi kayalık. Yani kaya. Taş değil, kaya. Gündüzleri daha dalgalı. Bakın hemen kendimi çekiyorum. Geldi.
Çıktık. Güzel havlumuzu serdik. Ee, güneşi de batırdık. Güzel serin serin oturuyoruz. Güzel yani, özlemiştim. Yani biliyorsunuz hep dağlarda gezdik. Ee, bir tekne turuna katıldık. O çok kesmedi ama sahili özlemişim. Şimdi biraz tadını çıkaracağım ben. Arkadaşlar uzandık. Şu an güzel. Rahatlamış yani, sahili özlemişim öyle diyeyim. Nereden baksanız on gündür girmiyoruz ya. Yani sahil yüzü görmedik. Salda'yı saymayın yani, Salda göl sonuçta, bu deniz gibi değil asla. Salda'daki dalga bardaktaki dalga gibiydi zaten. Şimdi e, yani şimdi değil, şöyle yarım saate ya da bir saate bilmiyorum. Belki akşama kalırım. İnşallah sinek simsinek yoktur. Giderim güzel orada o dışarıda otururum. Yine videolarımı hazırlarım. Karavanın olduğu yerde internet çekmiyor. Ee, ama orada internet güzel çekiyor. Ee, şu an rahatlamış ve rahatlamış durumdayım. Bugün de yaklaşık sekiz saat hep videolarla uğraştım. Yani bildiğiniz aslında mesai, iş gibi bir şey diyebilirim.